Yana, barıştan yana olanların partisiyiz. Çünkü biz televizyon ekranlarında coplanırken, yerlerde sürüklenirken, biber gazı yerlerken seyrettiğimiz kamu çalışanlarının, işçilerin, üniversite öğrencilerinin acılarını duyan partiyiz. Çünkü biz cezaevinde ömür tüketen aydınlarımızın durumunu yüreğinde büyük bir utanç olarak taşıyanların partisi. Kim üretiyorsa politikayı onlar üretmelidirler. Bu mücadele arasında ıslananların yağmurdan korkusu olmuyor. Bizim akıl verenlere değil, emek verenlere, omuz verenlere, güç verenlere ihtiyacımız var. Gün paçasını kurtarma, amiyane tabiriyle yırtma günü değil, derlenme, toparlanma ve dayanışma günüdür. Değerli delege arkadaşlarım, son söz olarak hiç kimsenin adamı olmadan, siz Cumhuriyet Halk Partililer özgür iradelerinizde asla ama asla ipotek koydurmazsınız. Çalışanla çalışmayanı mutlaka ayırt edersiniz. Sizsiniz. Çare biziz. Çare hepimiziz. Çare Cumhuriyet Halk Partisi'dir diyor. Halkın iktidarını kurmadan, Kemal Kılıçdaroğlu'nu başbakan yapmadan yolumuzdan dönmek yok arkadaşlar. Yolunuz açık olsun, yolumuz açık olsun diyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.